Zeyd İbni Sane adında bir Yahudi alimi vardı. Bu Zeyd İbni Sane Tevrat'ı okur, Tevrat'ın içindekilerle de amel etmeye çalışan bir kişiydi. Tevrat'ta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan da tabi haliyle bahsediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakından bahsediyor. Nerede zuhur edecek, nerede yaşayacak vesaire bu bilgiler yer alıyor. Zeyd İbni Sane de baktı ki Tevrat'ta yazan son peygamberin özellikleriyle şu anki Muhammed Aleyhisselam'ın özellikleri birbirine hakikaten örtüşüyor. Ama tabii yine de Zeyd İbni Sane'nin tam kani olamadığı, biraz tereddütte bulunduğu iki mesele var. Birincisi, acaba Muhammed Aleyhisselam gerçekten Tevrat'ta bahsedildiği gibi kendisine kaba davrananlara da bağışlıyor muydu? Ve şahsına yapılan kabalıklar arttıkça müsamahası da o denli artıyor muydu? Bu iki soruda bir tereddüt yaşıyordu Zeyd İbni Sane. Bunun için Efendimizin bu huyunu da test etmek arzusunda bahane arıyor. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeni Müslüman olmuş bir kabileye erzak yardım yapmak için insanlardan borç arıyor idi. Zeyd İbni Sane de tam fırsat bu fırsat deyip Efendimiz'e koştu. Dedi ki ya Muhammed, ben sana borç para vermek istiyorum. Peki. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aldı borcu. Arada bir akit yaptılar, sözleşme imzaladılar. O sözleşmeye göre Zeyd İbni Sane Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan alacağı borcu üç ay sonra alacak. üç ay sonra. Tabi aradan iki ay yirmi yedi gün geçiyor. üç ayın dolmasına üç gün var. Zeyd İbni Sane Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Yakasına yapıştı. Sırtından, elbisesinden yüklendi. Bir de ağır sözlerde, ithamlarda bulundu. Dedi ki, bu ibareyi haya ederek söylüyorum. Siz Abdülmuttalip oğulları değil misiniz? Borcunuzu hep böyle gecikerek ödersiniz dedi. Ağır sözlerde bulundu. Tabi bunu söylerken orada Efendimizin yanında sahabeleri de var. İçlerinde sahabenin Hazreti Ömer gibi kaplan avcısı da var. Hazreti Ömer herkesin çekindiği. Yanında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ağır sözler ifade ediyor. Tabi Hazreti Ömer radıyallahu anh'da göğsü böyle körük gibi kabarıp inmeye başlıyor sinirinden. Asabileşti Hazreti Ömer radıyallahu anh. Zeyd İbni Sane'nin bu davranışından dolayı. Tabi dayanamadı.
Hazreti Ömer ve Zeyd İbni Sa'ne'nin karşısına geçti. Dedi ki ey Allah'ın düşmanı, sen bu sözleri Allah Resulüne söylüyorsun öyle mi? Vallahi dedi, eğer ki Allah Resulü'nün sana borcu olmasaydı şu anda kılıcım boynunu uçurmuştu dedi. Tabi Zeyd İbni Sa'ne'de bir korku var, bir endişe var. Hazreti Ömer'den böyle gelen bir korku. Onun o celallenmesini tabi beklemiyordu. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan da gözünü ayırmadı. Zeyd İbni Sa'ne'nin amacı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakını tabiri caizse onun açısından, profilinden söyleyecek olursak Efendimizin ahlakını tartmak istedi. Denemek, test etmek istedi. Bakalım hakikaten Tevrat'ta yazıldığı gibi kendisine kaba davranıldığında müsamaha gösterecek mi? Yumuşaklıkla karşılık verecek mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'e döndü. Ömer dedi, sakin ol. Senin burada yapman gereken neydi biliyor musun? Tabi Efendimiz bunu gülümseyerek söylüyor. O olgunlukla, o tamamıyla karşısındaki Zeyd İbni Sane'nin gönlüne, kalbine dokuna dokuna konuşuyor. Ömer, senin burada bana demen gereken, ya Resulallah, borcunu güzel bir şekilde ödemelisin. Böyle söylemeliydin bana. Bu kişiye de yani borcunu daha güzel bir dille istemesini de söylemeliydin. Bu kadar celallenmeye, kabalığa kabalıkla karşılık vermene gerek yoktu. Gerçi dedi Efendimiz, benim daha borcumun vadesinin bitmesine üç gün var ama sen dedi benim yerime Zeyd İbni Sane'ye borcumu öde. Hatta dedi Zeyd İbni Sane'yi de korkuttuğun için ona ekstra kırk kilo fazla hurma ikram et dedi. Bu şekilde Zeyd İbni Sane'nin gönlü alt üst oldu. Kalbi alt üst oldu. Bu zamana kadar böyle bir ahlak görmemişti çünkü. Bu zamana kadar kabalığa, kabalıkla karşılık veren bir toplum görmüştü. Bu zamana kadar sert davranışlara karşı sert davranışla yaklaşan kişileri görmüştü. Böyle bir ahlak sahibi ancak Tevrat'ta haber verilen son peygamber Ahmedi Mahmudu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı olmalıydı. Son peygamberin ahlakı buydu. İşte Zeyd İbni Sa'ne Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a yaptığı bu davranışın karşılığında Tevrat'taki tüm özelliklerin örtüştüğünü gördü ve Müslüman oldu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Allah Zeyd İbni Sa'ne'ye rahmetiyle muamele eylesin. Allah ondan da bizden de razı olsun. Efendimizin bu ahlakıyla ahlaklanmayı cümlemize nasip eylesin. Kabaya karşı her zaman yumuşaklıkla karşılık verebilmeye Allah hepimizi muvaffak eylesin.